N yerine 0 verince x üzeri 0 fx. X üzeri 0 ne demek? Bir sayının 0. kuvveti x 0 olmamak kaydıyla 1 demek. O zaman bu y eşittir 1 doğrusu oluyor. Y eşittir 1 doğrusu her iki yönde sınırsız ve 1'den geçiyor. Gördüğünüz gibi n 0 için grafiğimiz bu oldu. Şimdi bir sonraki slaytta n 1 için yorumlayalım. 1 doğruydu. Yine 1 doğru. Bunlara okları koydum. Bu doğru bu kez 2 verdiğimde 2 olmuş. 6 verdiğimde 6 olmuş. Eksi 8 verdiğimde eksi 8 olmuş. Bu da fx eşittir x üzeri 1 fonksiyonunun grafiği oluyor. Yani aslında y eşittir x doğrusu. Buna y eşittir x doğrusu diyebilirim. Çünkü x'in derecesi 1. Şuradaki 1'i yazmaya gerek yoktur aslında. Peki. Şimdi bir sonraki örneğimize geçelim. 2 olduğunda ne olacak? Evet, 2 olduğunda grafik bu şekilde oldu. Biraz değişti. Burası doğrusaldı. Birazcık bu şekilde oldu. Burası alt tarafta üst tarafa geldi. Ve dikkat edin, sıfırın altına inmiyor hiçbir şekilde. Fx eşittir x üzeri 2. Yani y eşittir x kare doğrusu. Bu iki yönde gidiyor. Y eşittir x kare diyoruz. Peki x'e 1 verdim. Y 1'dir. X'e 2 verdim. Y 4'tür. Peki x'e eksi 2 verdim. Y yine 4'tür. X'e 4 verdim. Y 16'dır. X'e eksi 4 verdim. Y yine 16'dır. Peki 3 verirsem veya eksi 3 verirsem o zaman da 9 olacaktır. Bunları bu şekilde görebiliriz. Y eşittir x kare, n'e 2 verdim. Peki sizce n'e 3 verdiğimde nasıl olacak? Bu kez daha mı kapanacak? Yoksa daha mı açılacak? Yoksa şöyle bir şey mi olacak? Ne olacak? Bunu yapmanın yolu aslında y eşittir x küp yazıp x'e verdiğiniz değer karşılığında y'nin durumunu görmektir. Biz bunu GeoGebra kullanarak yaptık ve 2 verdiğinde 8 olduğunu, 1 verdiğinde 1 olduğunu ama eksi 1 verdiğinde eksi 1, eksi 2 verdiğinde de eksi 8'e gittiğini gördük.